Beykoz 1908 ile karşılaştı. Dereağzı tesislerinde oynanan maça hızlı başlayan Sarı Lacivertli ekip 1. dakikada Mert'in golüyle 1-0 öne geçti. Fenerbahçe B genç takımı 10. dakikada Doğukan'la farkı 2'ye çıkarırken 24. dakikada Mert kendisinin ikinci, takımının ise 3. golünü kaydetti. Rakibine büyük bir üstünlük kuran Sarı Lacivertli ekip 40. dakikada Barış'ın ayağından bulduğu golle ilk yarıyı 4-0 önde tamamladı. İkinci yarıda da etkili oyununu sürdüren Fenerbahçe B genç takımı 54. dakikada Doğukan'ın golüyle skoru 5-0'a getirirken 60. dakikada Gökay sonucu belirledi ve Sarı Lacivertli ekip sahadan 6-0 galip ayrıldı. Bu sonuçla puanını 42'ye yükselten Fenerbahçe B genç takımı B Gençler Ligi 36. grupta maç eksiğiyle 2. sırada yer aldı.